Merhaba arkadaşlar, ben L P S Şirin T V'den Pepper Clark. Bugün sizlerle Minişler Banyo Günü oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu odanın hali ne böyle? Ayağımı batıyor tüm şeyler. Şuradan geçeyim. Ay, hepsi şuradan çıkmıştı. Her neyse. Fındık, fındık tatlım, hadi artık uyan, kahvaltı hazır. Anne beş dakika daha. Ya zaten senin yüzünden üstümdeki battaniye düştü. Kızım hadi ama. Kahvaltı hazır diyorum. Of anne tamam uyandım. Elini yüzünü yıka sonra ka- kahvaltıya gel. Ha ha söyleyemedi. Ay her neyse hadi gel tatlım. Ha bu arada geç kalmanı istemiyorum çünkü yemek her an soğuya- soğuyabilir. Tamam anne. Uf. Bu odanın hali ne? Ay doğru ya, dün akşam misafir gelmişti, o zaman dağıtmıştık. <laughs> Her neyse toplayalım hemen. Ne yapacağız başka? Şurada kalemim var. Şurada kalemim. Yine kalem. Sonra silgim nerede? Ha, silgim. Ve kitabım. Tamam kapatabilirim. Ih. Kendimden büyük çanta aldı annem ya. Ah. Şimdi. <laughs> Neredeyse şuradaki şeyleri toplayayım, alayım, atayım. Ay dur süsleneyim azıcık daha. Şunu takalım. İşte taktım. Çok güzel görünüyorum kesin. Her neyse. Şöyle koyacağım. Topladım. Eh. Ay, kapandı. Yuh öyle güçlüyüm ki aşağı doğru çıkıyorum. Her neyse. Eh. Eh. Almıyor. İşte şimdi yatağımı top Ay, şimdi yatağımı toplamaya gideyim. Eh.
İşte. Şimdi kahvaltıya gideyim. Annem geç kalma demişti. Of, nerede kaldı bu kız ya? Geldim anne. Tamam, otur da geç de şu şeye. Yiyelim artık sandalyeye. Tamam. Maşallah sofra da ay sofra da pek güzel olmuş. Kızım hayrola, bayağı süslenmişsin. Ne bayağısı, tek bir kurdele taktım. Yani yıldız taktım o kadar. Ama süslenmişsin işte. Her neyse. Aa, dur. Ay, çay pişmiştir, ben bakayım. Aa, demlenmiş. Neyse ben çayı doldurayım hemen. Bardağımı alayım. Ay. Şöyle koyayım şuraya. Fış. Peki. Ay. Anne ben doydum. Peki ödevlerin bitti mi? Hayır. O zaman ödevlerini bitir, hemen banyoya geliyorsun. Çünkü dün bayağı şey oldu ve bugün bir misafirimiz daha gelecek. Ih. Olamaz. Hiç şansım yok zaten. Heh. Uf, zaten hiç ama hiç şansım yok ki. Annem bile şey yapıyor. Heh. Zaten hiç ama hiç şansım yok. Neyse ödevlerimi yapayım ben de. Araştırma ödevi vardı, annemin telefonunu alayım. Anne telefonunu alabilir miyim?
Evet kızım. Ne yapacaksın?
Anne araştırma ödevim var, onu yapacağım.
Tamam, alabilirsin.
Tamam aldım o zaman. Hayır. Hayır saçıldı. Ah, tamam aldım. Hemen bunları çantama koyayım. Ha, bu kalemim ya, neden şey yapıyorum? Bu da silgim. Hemen alayım. Neydi? Eee... Ay. Atatürk nasıl biriydi? Evet bakayım. He, tamam. Yazıyorum. yedi dakika sonra. Ah, ödevim sonunda bitti.
Çantam da hazır. Ben sanırım annemin yanına gitmeyeceğim. He. Saklanacağım. Beni burada asla bulamaz. Kızım artık banyo yapacaksın. Kızım buradasın biliyorum. Nasıl gördün? Görünüyor ki. Eh, bir daha daha güzel bir yere saklanmaya çalışacağım. Hı. Peki gel o zaman gidelim. Banyo saati. Ay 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 kızım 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 kızım. Şu rahatmış. Su iyi mi? Çok. Anne tokamı alsana. Ver. Ben bunu kaldırıp geliyorum kızım. Yarım saat sonra. Vay vay vay. Kızım artık yeter çık. Yarım saat geçti. Hayır çıkmayacağım çıkmayacağım bana ne? Ay bir girmezsin bir çıkmazsın fındık. Bakıyorum artık bak. Zaten şey komşumuz da gelmek üzere. Hadi giyin sen giyin. Giyin. Giyin bakayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. İstek video da göndermeyi. Görüşürüz.